Vermiştir. Bu müjde nedir? Din bugün tamamlandı. Din bugün tamamlandı. Bundan önce din tamamlanmamış. Her dinin kendisine göre bir eksiklikleri vardı. Ancak ve ancak bu eksiklikler Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldikten sonra tamamlanmış. Kemala ermiş. Mükemmelleşmiş. Bundan daha mükemmeli yok. Bundan daha muazzamı yoktur. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Kim İslam dinini hakkıyla yaşarsa, onu hayatında tatbik ederse, Cenab-ı Allah'ın yüce emirlerini yaşarsa, muhakkak ki o millet, o ümmet, o devlet Yüce Allah'ın sayısız nimetlerine nail olacak. Zira el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti. Nimetimi de sizin üzerinize tamamladım. İlahi nimete kavuşmak isteyenler din-i İslam'ı yaşamaları lazım. Ne kadar dini İslam'ı yaşarlarsa o kadar ilahi nimete mazhar olurlar. Ne kadar da İslam dininden uzak olurlarsa o kadar ilahi nimetten uzak bir hayat yaşarlar. Aziz müminler, fertler de öyle. Biz fertler olaraktan ne kadar dinimize sarılırsak, ne kadar ilahi emirleri yerine getirirsek, kadar ilahi nimetteyiz. Çünkü ilahi nimete mazhar olmak için dindar olmak lazım. Allah'ın emirlerini yerine getirip bütün nehilerinden kaçınmak lazım. Bu yönden ne güzel. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti.
وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. Evet.
Bilgisayarda
Ve Allah'ın razı olduğu din de İslam. Yaşanacak din, kabullenecek din İslam dini.
Vereyim mi? Ne vereyim?
Allah'ın razı olduğu din de İslam dini. Öyleyse biz
Şarj oluyor.
Bilgisayarda al getir istersen vereyim. Her şeyi al.
İslam dinini yaşayacağız.
Aa yok diyor ya. Her şeyi al.
Allah'ın nimetine kavuşacağız ve bu nimetlerin en başta gelen ilahi rızaya İslam sayesinde mazhar olacağız. Bu şekilde üçlük bir ayeti celile El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. Cenab-ı Allah'ın din olarak kabul ettiği Muhammed Mustafa geldikten sonra ancak ve ancak İslam dini. Gayrisi makbul değildir. Ne derecede olursa olsun. Bu yönden keşişlerin, papazların dağlara çekilip ot yiyerek ibadet ettiklerinin hiçbir kıymeti yok. Hem de Allah'ta. Çünkü temeli yok. Kiliselerde, havralarda gece gündüz ibadet yapanlarının ibadetlerinin kıymeti yoktur. Çünkü temeli yok. Temelsiz kurulan binalar kuvvetli kasırgalarda yok olur. Ve viraneye döner. Temel nedir? Temel, aşk ile söylediğimiz ve yaşadığımız La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Temel budur. Bunun gayrisi temel olamaz.